Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de A101'e gidiyoruz. 16 Ekim'in yepyeni ürünlerini bulduk sizler için. Hepsi şahane, muhteşem ürünler. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle yepyeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen bizi yalnız bırakmayın arkadaşlar. Büyük bir aile olduk. Lütfen butonlara basalım. 130 bin olalım. O hype puanından da istiyoruz sizden. Lütfen bizden desteklerinizi esirgemeyin.
Keyifli seyirler.
Bak çok güzel şeyler gelmiş Lav'ın saklama kapları arkadaşlar.
Gelecek haftanın ürünü bunlar da.
Gelecek haftanın ürünlerinden 800 cc. Fiyatı neydi bunun?
59.
59 TL. Bunların büyükleri de gelecek. Onları da bulunca gösteririz size. Ama çok hoş.
Hı hı.
Bak boyutu falan çok güzel. Bak şöyle Nova'nın, Paşabahçe'nin pardon. Paşabahçe'nin su bardağı da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. İsmi de Nova'ymış, üçlü. 315 cc 129 liraymış bunun fiyatı da. Çok güzel baksana. Yani bulmuştuk herhalde.
Aynen, büyüklerini bulmuştuk. Uzun olanları şöyle uzundu.
Uzun olanları.
Onlarla arasında zaten 10 lira bir fark var. 139 onlar, bunlar da 129.
Ha tamam, bunlar daha 10 lira daha uygun. Bak şöyle arkadaşlar, gelecek haftanın ürünlerinden bu Keramika'nın kupaları da gelecek arkadaşlar.
Keramika.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 70 TL. Şöyle iki renk geliyor.
Ama bak şunu da koydum. Şöyle bir dakika, nereye koysak ya? Ben buraya koyayım, sen de yanındakine koy. Şöyle yan yana dursunlar.
Bunların fiyatı da 70 TL. Bunları da böyle erkenden bulduk. Bu kupalar gelecek. Şahane.
Bence bunların boyutları falan da güzel ya.
Güzel güzel. Acaba ne bunların boyutları? Yazıyor mu şurada?
Yani bence yazmıyordur. Bir bakayım. 9 santim mi yazıyor ya? 9 santim gibi bir şey yazıyor. 8 yazıyor, 9 yazıyor. Okuyamadım çok.
Evet. Evet.
Net ama öyle bir şey.
İşte böyle bu şekilde. Tam bence ideal ölçüde.
Evet evet.
Ben size söyleyeyim, güzel.
Bir kahve içerken, çay içerken çok hoş olur. Yani boyutu ideal.
Bence de. Bence de güzel. Şöyle şef bıçakları da gelecek arkadaşlar. Birge'nin markası.
Pirge.
Ha, Pirge'nin. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, 5 yıl garantisi varmış bu bıçakların. Bilmiyorum siz bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Yorumlara bekliyoruz sizi.
Bunun bir de şeyi de yok. Fiyatı yok ama bulursak yazalım.
Bence yeni. O yüzden şef bıçağı diye geçiyor bak.
Hı hı.
Güzelmiş. Bu da arkadaşlar şöyle yeni gelmiş ürünlerden limonluk. Limonluğu var 0,25. Şöyle 3,5 litre süzgeci var. 4 litre de karıştırma kabı var.
150 TL.
Bak bunlar da yeni gelmiş ürünlerden 150 TL. Çok da güzel bu şekilde bak resimde görüldüğü gibi.
Baksana şunun rengine. Rengi de güzel. Arkadaşlar bu da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle 180 milim altılı tombik çay bardağı geliyor arkadaşlar. Cam bunun. Şöyle bir fiyatı 200 TL'ymiş.
200 TL.
Bir bakalım. Şöyle nasılmış.
Sen aç, ben alayım şöyle. Çünkü tek elle biraz sıkıntı olacak.
Tamam. Al. Ay, çok tatlı. Tam tombik.
Gerçekten çok güzelmiş.
Şöyle 6 adet var içinde. Bayıldım bunlara şöyle. Zaten görüyorsunuz. Bak şöyle arkadaşlar, bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden balık tavası ve börek tavası diye geçiyor bu. Bak bunu da erkenden bulduk. 500 lira bir fiyatı varmış bunun da.
Şey, Papilla markası değil mi? Kaç santim yazıyor mu?
Papilya. Büyük bu ya.
Bayağı büyük. Bence bu 30 santimin üstündedir gibi geldi.
32 falandır bu.
Krep, balık, menemen çok fonksiyonlu tava.
Yazıyor mu? Ben göremedim.
Yok, yazmıyor.
Ama büyük yani.
32'dir büyük ihtimalle.
Şöyle altı da bu şekilde Papilya'nın. Güzel ama.
Alayım mı? Şöyle yola tutalım.
Bunu kullanan var mı? Memnun musunuz bundan? Onu da size bir sorayım da herkese bir fikir olur. Bize de bir fikir olur. Aslında ben de almayı düşünüyorum bunu. Güzelse. Bak şöyle yoğurt kabı da geliyor böyle. Bunun bir kaşığı da var. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı 42 TL'ymiş bak.
42.
Ne kadar güzel. Mesela okula giderken çocuğunuza yoğurt koyacaksınız. Şöyle şey de var. Kabı da var mesela. Kaşığı var. Çok pratik bir şey. Şöyle arkadaşlar ikili set çift çedarlı espresso 80 milim.
Espresso bardağı var.
Onu da <laughs> söyleyemedim ya. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bak şöyle çift çedarlı.
129 lira.
129 lira. Ama çok hoş değil mi?
Hı hı.
Bak.
Şöyle tutsana.
Bak bak şunu.
Çünkü şimdi yerde dar. Şöyle göstereyim.
Ay, şahane. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk. Bak çok güzel ha. Minik minik. Keşke sapı da olsaymış bunun. Değil mi?
Evet ya, keşke.
Gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden yani. Şöyle 2 adet 1300 milim 80 TL'ymiş bunların fiyatı da. Şöyle renkleri falan çok güzel.
Hı hı.
Ben bayıldım bunlara.
Bir de onun farklı bir rengi daha var, biliyor musun? Gördün mü?
Kapakları şeffaf, altı da plastik. Ama güzel bir plastik yani, öyle sert güzel bir plastik. Şöyle iki renk geliyor.
Var mı başka renk? Ha yok, iki tane.
Yok.
Tamam, bir bu.
Fiyat. Zaten fiyatlarını da söyledik. 80 TL. 2 adet var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Şöyle tutayım.
Şimdi arkadaşlar şöyle farklı renkleri de geliyor. Onları da gördüm şimdi. Gri ve yeşil. Şuna bayıldım. Yeşili ben seviyorum. Çok seviyorum. Bunlar bu şekilde bak. Hepsini koyayım şuraya. Gelecek haftanın yeni gelecek ürünlerinden. Üçlü. Bunların fiyatı da 150 TL'ymiş. Şöyle gayet ikili bak.
İkili değil mi?
İkisi de kapaklı. Şöyle bir de şöyle.
Şu ahşap kapaklı, şu da başka.
Tamam, onu ben bir dakika tutamadım.
Bu şekilde.
Şöyle bir alayım, göstereyim. Anne şunları da söyleyebilirsin. Bak şunlar da yeni. Evet onlar.
Bunlar mı?
Hayır hayır şunlar.
Şunlar, ha, şunlar tamam.
Şunlar. 75 TL bunlar da. Vip Ahmet'in salata kaseleriymiş. Yeni bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Ay çok güzel.
Bunun yuvarlağı da vardı da o yok mu?
Dur bakarız. O burada bir yerdedir şimdi.
Tamam.
Şurada arkada galiba bak.
Evet arkada, tamam. Onu arkadan gösteririz.
Tamam. Şöyle alırım ben oradan.
Tamam, alabiliyorsan süper. Yavaş yavaş ikisini birlikte gösterelim.
Tamam.
Ver onu bir.
Şunun şeyini görebiliyor musun sen?
Görürüm.
Kaç şey santim?
Hayır, göremiyormuşum.
Onlar herhalde öyle şey.
Bir bu.
Bir de bu var. Bu da Vip Ahmet'in.
Yazmıyor ki onlarınki.
Onlar yazmıyor boyutları.
Yani yazmıyor. Yazsa göstereceğim de.
Kaç milim diye bakacaktık da.
Yola tutabilir miyim? Bir oradan bir şöyle.
Geç şöyle.
Hı hı. Görünseydi söyleyecektim ama maalesef.
Şöyle kaydırmaz tepsiler de gelecek arkadaşlar. Şöyle bak. Gerçekten kaydırmaz. Şöyle insanın eli takılıyor.
Hı hı.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı neydi bunların?
80.
80 TL. Şöyle bak. Markası da bu.
Bir şey değil mi? Ben bunu ilk defa gördüm A101'de.
Ben de ilk defa gördüm.
Şöyle bir koyayım. Tamam.
Şöyle arkası da bak şöyle. Güzel ama tepsiler, bayıldım. Kullanışlı.
Bunu da koyalım.
Bak şöyle bir tane de beyaz var.
En güzeli beyaz ha.
Evet, şu güzel. 80 TL'ye nasıl arkadaşlar sizce? Fiyatları iyi mi? Bilemiyorum, uygun mu? Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.
Bunu da erkenden bulmuşken şöyle sizlerle paylaşalım.
Aynen. Bunlar da geliyor. 3 parça 400 milim, 800 milim, 1400 milim. Silikon contalı saklama kapları. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden.
70 lira.
70 lira bir fiyatı var. Şuna bir bakalım. Bir tanesini size göstereyim. Şöyle contalı. Gayet de güzel. Şöyle yakından göstereyim size. Daha net görmeniz açısından. Şöyle. 3 adet var bak. Şöyle. Çok güzel değil mi?
Hı hı. Güzelmiş. Yola tutabiliriz. Yol boş.
70 TL bir fiyatı var. Tekrardan söyleyeyim. Belki geç açanlar olabilir. Bak şöyle Vip Ahmet'in masal rendeli saklama kabı da gelecek arkadaşlar.
Şöyle ha.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Erkenden bulduk. 4500 milimmiş bu. Şöyle bir bakalım mı buna?
Bakalım oradan açılıyor.
Bu bir ara şeye de gelmişti. Şoka değil mi?
Evet, evet, evet. Aynen.
Hatırladım. Şöyle. Şunu da çıkartayım şuradan. Şöyle.
Fiyatını söyledik mi biz bunun?
200.
Tamam, şimdi söyledik.
Söyledim mi bilmiyorum, hatırlayamadım. 200.
Şöyle hem rende, bak rendesi de çıkıyor.
Ha.
İsterseniz böyle pencere gibi.
Saklama kabı.
Evet. Bununla karıştırma kabı da olur.
Olur.
Bu taraftakiler karışır yani. O taraf, <laughs> ortadasında değil gerçi de.
Aynen aynen. Aynen.
Koyalım. Bak erkenden bulduk bunu da, Vip Ahmet'in ürünü.
200 lira bir fiyatı var. Hepsi pırıl pırıl yepyeni ürünler.
Evet, erkenden bulmuşken sizlerle paylaşalım istedik. Bak şöyle
Şöyle çok güzel badyalar gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Böyle bunları da erkenden bulduk sizler için.
Üçlü olarak satılıyor.
Fiyatı neydi bunun?
70 TL.
70 TL. Ay şunların renklerine bayıldım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunların daha önce de farklı renkleri gelmişti ama hiçbiri bu kadar güzel değildi.
En güzeli bunlar.
Evet.
Yeşilini almıştık biz bunların sizlerle de.
Pembe vardı bir de böyle lila gibi.
Bir de pembe vardı. Biz yeşilini almıştık. Böyle açık yeşil bak.
3, o zaman da iki farklı renk vardı böyle.
Şunu.
Yine üçü birbirinden farklı oluyor ama bu kadar farklı renk olmuyordu.
Bu çok güzel. Bu çok canlı bir rengi var.
Yani mesela yeşilin tonları oluyordu, anladın mı? Şöyle şeylerini de söyleyeyim mi?
İlk defa.
4,5 en büyüğü, 2,7 orta boyu, 1,5 litresi de küçük boyuymuş.
Olmasa ben de alırdım şundan.
Bu renkler şahane.
Çok güzel.
Şöyle koyayım.
Hı hı. Bak şöyle şunlar da gelecek arkadaşlar. Bunlar kaç para?
159 lira Love'ın Tokyo saklama kapları.
Hı. Tokyo. Tokyo markasından markası 2600 cc arkadaşlar. Fiyatını söyledik zaten.
159.
159.
Cam.
Cam. Şöyle kapağı da plastik. Bunlardan ben de aldım.
Biz bunun eskiden gri kapaklı renkli oluyordu.
Grisini aldım. Gri kapaklı.
Hı hı.
Bilseydim şimdi bundan alırdım. Evde şimdi var. Ama çok tamam.
Tamam, şöyle üst üste koyalım mı? Bir tane daha koyuver üstüne. Şöyle mesela.
Bunun evet şöyle bunun bir de küçükleri de
Ağır bayağı, biliyor musun? Şöyle göstersek yeterli.
çok güzel.
Tamam, ondan sen üstündekini al. Ben şimdi bunun resmini falan çekeyim.
Ağır da bir de biliyor musun?
Çok ağır, çok.
Cam ya. Bak şöyle döküm tava da gelecek arkadaşlar. Cem'in. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk sizler için. 24 santim. Şöyle açıp bakalım. Fiyatı 350 TL bir fiyatı var.
350.
Şöyle gösterelim.
Vallahi hoş. Şöyle yola.
Yola tutalım da daha net gör.
Yanıma getir.
Daha net görmeniz açısından güzelmiş. Şöyle arkadaşlar bu da gelecek haftanın ürünlerinden makarna tabağı 100 liraymış. Bunlar da böyle yeni ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden.
Başka rengi var mı diye bakıyorum.
Bak bakayım var mı?
Var. Gri var. Gri.
İyi. Bak bu altta.
Çıkarabilecek misin?
Tamam çıkartırım.
Şöyle.
Bunlar eskiden Migros'a da geliyordu.
Tamam. Değil mi? Şey, bunlar galiba Keramika'nın olabilir mi?
Evet. Keramika'nın.
Evet. Evet, evet. Keramika'nınmış.
Hatırladım.
Şu arkasını göstereyim. Çekebildim mi emin değilim.
Keramika.
O yüzden bir daha göstereceğim.
Bunlar 100 lira arkadaşlar. Bunlar da yepyeni ürünler. Şahane ürünlerden.
Gelecek haftanın ürünlerinden.
Evet. Bunları size erkenden bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hep bir sürü yepyeni ürünler bulduk sizler için. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Bak şöyle A101'e gelecek haftanın ürünlerinden kavanozlar da geliyor. 1000 cc. Bunlar ne kadardı?
19.
19 TL.
Alttakiler de o 1000 cc.
Öyle mi?
Baktım da.
He, evet.
Aynı kutu.
Bunların küçükleri de gelecek. Onları da bulduğumuz zaman sizlerle paylaşırız.
Bir orta boyu gelecek, bir de küçüğü.
Evet. Şunlar da arkadaşlar bak gelecek haftanın ürünlerinden Vip Ahmet'in vakumlu saklama kapları üçlü. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 249 lira. Ölçülerini söyleyelim.
1 litre, en büyüğü 3 litre, orta boyu da 2 litreymiş.
Evet, bunu da arıyordum ben. Çok güzel bu ya.
Bak bak. Şöyle.
Aslında alınabilir biliyor musun? Çok güzeller.
Şöyle.
Renklerine bayıldım.
Kapakları da vakumluymuş.
Şöyle vakumlu.
Aha. Vallahi o güzel.
Güzel. Keşke açığı olsa da.
Bir dakika dursana sen, ben onu yırtarım.
Açabilir misin?
Açarım açarım.
Açabilirsen güzel. Zaten şuradan direkt sıyrılır, sonra tekrar geri takılır.
Şuradan bak. Ha. Şöyle bak, kağıdını sıyırdım.
Aynen.
Bozmadım yani.
Size göstermek için yırtmadık etmedik.
Ha.
Onu da söyleyelim.
Sonra bazı arkadaşlar yok yırttınız diyor, bilmem ne diyor.
Bu arada onu da bak, onunla da ilgili küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Şu an yani sizi sıkmak da istemiyorum. İzleyicilerimize saygımız sonsuz. Sadece küçük bir açıklama. Şöyle söylemek istiyorum. Biz hiçbir ürüne ambalajına açarken zarar vermiyoruz. Aynı şekilde açıp bırakıyoruz. Nasıl bulduysak o şekilde bırakıyoruz.
Aynen. O şekilde.
Hatta açık bulduklarımızı bile kapatıyoruz. Baktıktan sonra.
Başkasının bozduğunu bile ben burada düzeltiyorum.
Evet, aynen. Aynen.
Yani ben öyle bir insanım. Öyle asla biz öyle bozup da bırakmayız.
Hayır, kim yani sonuçta herkesin emeğine saygımız var.
Kimsenin ürününe zarar vermeyiz yani.
Evet. Boşuna niye kimseye zorluk çıkaralım ki çalışanlara da yani sonuç olarak.
Bak şu aynen. Çok güzel bak şu. Gördün mü?
Sonuçta bir de görüyorsunuz zaten iki kişiyiz. Biz o kapattığımız kısımları tabii ki de videoyu koyamıyoruz. Yoksa bir saat video olur.
Aynen aynen.
Açtığımız kısımları bile kesiyorum. Çünkü sıkılan arkadaşlar oluyor.
Ha, biz iki kişiyiz.
Hı hı.
Birimiz yani şey yapıyoruz, çekim yapıyoruz. Birimiz de ürünleri kapatıp yerine tekrar koyuyoruz.
Aynen. Mesela ben şu an konuşurken annem eğer başka bir ürüne baksaydık onu kapatıyor olacaktı. <laughs> Onu da söyleyeyim tekrardan.
Aynen aynen.
Küçük bir hatırlatma yapmak istedim.
O kadar.
Merak eden ve öyle, o şekilde yorum yazan arkadaşlar için.
Kablosuz dik süpürge İngiliz Home'un 4199 liraymış. Bu da yeni gelmiş ürünlerden arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Üçlü kavanozlar gelecek A101'e gelecek. Bunlar ne kadardı fiyatları?
Yazıyor orada bak. 100 lira.
Ha, 100 lira. Ay ne kadar güzel. Cam sanırım. Bak şöyle camdan. Bir de şunlar var. Bak çok güzel. Harika ürünler.
Şöyle bebek askıları gelmiş.
49,5 lira bunlar da. Kaçlı bunlar? Altılı.
Altılı.
Çok güzel. Şöyle bak mavisi var. Şu maviyi göstereyim. Bir de şu pembe var. Bak bunlar da hepsi yeni gelmiş.
Hı hı. Güzel şeyler var.
Var var. Şahane.
Şu bambu desenli kapaklı kupalar 64,5 liraymış.
Şu harfliler.
Hı hı.
A harfi var.
Şöyle dikkat et. Şey, önümüzde bir şey var da onun için uzanamıyoruz pek fazla.
Şu G harfi. Şurada bir araba var.
Kolye gibi bir şey var, bir de araba gibi bir şey var.
Araba var. Bak.
Palet taşıma arabası galiba.
Ha S harfi.
O yüzden şuradan uzaktan göstereceğim biraz.
Şey yapamıyoruz, yanaşamıyoruz tezgaha.
Yanaşılmıyor oraya. Böyle.
Şöyle T harfli kesme tahtası da gelmiş. Şöyle 4 parça. Şuna bir bakalım. Bunlar da yeni gelmiş.
250 TL'ymiş.
250 TL.
İçindeki nerede standı? İçinde mi kaldı? Alayım.
Tut bakayım sen şunu. Heh. Standı bu.
Koyayım ama koyamam ters elimde.
Dur. Bir saniye.
Koyabiliyor musun?
Koyarım koyarım. Bir şey yok, koyacağım. Yuvasını oturtacağım da.
Tamam.
Allah Allah, niye olmuyor bu? Ters mi koydum? Şöyle mi? Bir saniye.
Hayır. Şu resim taraf bu tarafa gelecek.
Tamam, resimli taraf.
Evet. Tam ilk başta dediğin doğruydu aslında. Şöyle gösterelim.
Şöyle. Bunları şöyle oturtturdum. Bu şekilde duruyor. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle kupalar geliyor. 22 lira bir fiyatı varmış. Şöyle cam. Bence güzel kupalar.
Aynen. Şey yazıyor mu CC'si?
Ben de ona bakacağım da yok.
Göremedim de.
Standart şöyle.
Alayım onu. Bak şöyle çok tatlı saklama kapları da gelmiş. Bunlar da 39,5 TL. Bir de pembesi var, onu da göstereyim. Şöyle. Bir de mavisi de var bak. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bak şunları gördün mü ne kadar tatlı. 39,5 TL. Saklama kabı.
Demin gördüm ben onları.
Hı hı. Bunlar da yeni gelmiş.
Bunlar da yeni gelmiş bak. Burada Paşabahçe'nin ürünü. Şöyle servis tabağı. 200 kaç?
200 ya, onu okuyamam çünkü değişik bir şey.
Neyse boşver. Değişik bir şey. Bununla da bir bakalım. Fiyatı neydi bunun?
Yeni gelecek günlerden fiyatı yok bunların. Ama biz altına yazarız çünkü henüz belli değil.
Tamam. Altına yazarız. Şu an belli değil ama çok güzel.
Yeni ürün olduğu için.
Şöyle bir çıkartayım da size göstereyim. Ay, çok güzel bunlar, baksana. Harika ürünler. Muhteşem.
Şöyle Paşabahçe'nin kasesi gelecek arkadaşlar. Bunlar.
Tamam.
Sen onu koy anne. Şu kaç cc'ymiş bu? Bu yazıyor mu ki? Emin olamadım şimdi ya.
Onlar da şey yazmıyor.
Yazmıyor değil mi? Sadece Paşabahçe etiketi var.
Onlar da yazmıyor CC'leri. Zaten büyüklüğü böyle bak. Zaten.
Bu da yine gelecek haftanın ürünü. Etiketi yok, fiyatı yok ama biz bulunca altına şuraya yazarız.
Bunu da erkenden bulduk. Çok güzel bak. Güzel bir ürün.
Bu kalsın, şimdi bardaklardan devam edelim.
Şöyle bak, su bardakları da gelecek. Şöyle üçlü. Nova'nın Paşabahçe aslında.
Modelin adı Nova.
Modelin adı Nova. Bunun fiyatı da yok.
Hayır, bununki de yok maalesef.
Var mı?
Yok hayır, başka etiket.
Yeni ürün olduğu için fiyatı daha henüz şöyle.
Hani dik tutsana şöyle. Evet böyle, evet. Bunları da yeni bulduk.
Çok güzelmiş.
Evet bak bunlar da ikili borcam kabı, fırın kabı. Kare tepsi daha doğrusu.
Kare tepsi. Biri küçük, biri büyük. Şöyle.
Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden yeni.
Evet. Yeni.
Ama bir türlü bunların şeyini bulamadık, fiyatlarını. Biz bulunca yazarız. Çünkü yeni olduğu için aynen bak kolide zaten.
Yeni olduğu için ya altına yazarız ya da söyleriz.
Belki görüyorsunuzdur.
Hı hı. Şöyle tamam.
Şunu söyleyeceğiz.
Aa, bu da güzelmiş.
Bak bu da yine yeni ürünlerden. Ayaklı servis tabağı 264 mm diyor. Bunlarda da tam bir ölçü yazmıyor nedense. Böyle 20 santim falan gibi hani mesela.
Aynen, o farklı.
Neden yazmıyorlar bilmiyorum da.
Şöyle bir bakalım nasılmış.
Ay nasıl bir ses çıktı. <laughs> Heh.
Ay, aynen. Şöyle.
Ha, güzel güzel. Güzel bir şey bu.
Güzel.
Ayakları falan hoş.
Bak çok güzel. Bu da yeni gelecek haftanın ürünlerinden.
Bak. Vallahi güzelmiş bu.
Yeni gelecek ürünlerden çok güzel. Bak yeni pırıl pırıl.
Bak şöyle Cem'in döküm sahanı da gelecek arkadaşlar.
Hı hı.
Bu da yeni gelecek, gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden 20 santim. Buna da bir bakalım nasılmış.
300.
Fiyatı 300 mü?
Aynen 300 TL fiyatı.
Evet, biz bunu da arıyorduk. İyi oldu, bulduk.
Oh, sonunda bulduk.
Sonunda bulduk.
Şöyle yola tutalım.
Yepyeni şahane ürünler buluyoruz sizler için. Lütfen videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Şöyle bak kovalar da geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle şeffa. Kaç litre bu?
13 litre.
Fiyatı?
85.
Ha, şurada yazıyormuş ya. 13 litre 85.
Orada 10'a kadar yazıyor ama.
Ha, sen doğrusunu söyledin, doğru.
<laughs> Dur.
85 lira bir fiyatı var.
Aynen, dur şunu şöyle göstereyim de.
Güzelmiş ama.
Bir saniye şöyle. Bakın şöyle çok güzel bir kulplu tepsi gelecek. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Hatta şöyle koyayım. Bunun fiyatı ne biliyor musun anne? 150 TL. Arkasına bir bakalım mı?
Tamam.
Eğer şey yazıyorsa santimi. Evet, 37 santimmiş.
37 santim ama çok güzel değil mi? Benim hoşuma çok gitti.
Şöyle uzaktan da çekeceğim.
Şöyle.
Şöyle dik tutsak.
Tamam, şöyle yap.
Böyle mesela. Bir de böyle tutalım.
Bir de böyle sade bir renk, güzel bir renk bence.
Hı. Erkenden bulduk bunu da.
Erkenden bulduk. Bu da arkadaşlar bu haftanın ürünlerinin, gelecek haftanın ürünlerinden Vip Ahmet'in ürünü.
Yani gelecek haftanın ürünü.
Şöyle 1700 milim bir tane var. Bir tane 1200, bir tane de 350 milim şurada. Gördüğünüz gibi fiyatı belli mi bunun?
150.
150 TL. Şöyle bir gösterelim bakalım. Ha, bunlardan BİM'e de gelmişti biliyor musun? Şöyle bak.
Hı hı.
Mika.
Aa şey şurası şey üçgen ağızlı. Şöyle döküyorsun mesela.
Ha, üçgen ağızlı bak şurası.
Aa, ben bunları güzel bir yere koysak şöyle gel.
Koyalım.
Gel gel.
Bunlar güzel oluyor arkadaşlar.
Şöyle.
Ben aldım, denedim. Bilmiyorum siz denediniz mi?
Boy boy.
Memnun musunuz? Bizlere yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Herkese bir fikir olur. Şöyle.
Ana böyle görünüyor güzel.
Şöyle bak. 3 tane. Şöyle gayet güzel. Bunları arıyorduk. Bak bulduk. Bunlar gelmiş. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle dörtlü. Fiyatı da
229 lira.
şöyle bu şekilde çok da güzel. Kapakları bambu. Şöyle şey de var. Tahtası da var. Sunum şeyi de var. Çok güzel. Bu şekilde. Bunları da erken böyle bulduk yani. Siz yepyeni ürünler arkadaşlar. Biz size erkenden bulduk bunları. Şöyle Güral Porselen'in iki kişilik kahve fincan takımı çok da güzel. Bunlar A101'e gelmiş, bizim A101'e. Biz sizler için erkenden bulduk. Çok da şık Güral Porselen'in bir ürünü. Bayıldım bunlara.
Gelecek tabaklardan bulduk. Bunlar da erkenden gelmiş bizim A101'e.
Luminat markası, zaten bunları her zaman gösteriyoruz biliyorsunuz. Bunların da böyle çok şahane pasta tabakları.
Şunlar da yemek tabağı galiba.
Evet.
Bakalım. Evet, onlar da yemek tabağı bu şekilde.
Büyük ihtimalle bunun farklı renkleri de gelir ama şu anda yeni geldiği için zaten görüyorsunuz kolinin içinde ne etiketi var ne de böyle farklı rengi var.
Sade. Aynen.
Biz erkenden göstermek için hemen çekelim istedik sizlere.
Evet, bunlar gelmiş. Bu renkleri gelmiş. Daha bunun siyahı gelebilir.
Aynen.
Laciverti gelebilir.
Geldikçe çekeriz tekrardan. Yeni videoda koyarız sizlere.
Aynen. Şimdi biz bunları bulduk sizler için. Bunları koyuyoruz. Dondurmalıklar gelmiş. Yeni ürünlerden henüz fiyat koymamışlar. Biz bulursak size yazarız ya da söyleriz. Şu an yeni olduğu için fiyatı yok. Böyle çikolata şeyli kapaklı çikolata ve bisküvi saklama kabı diye geçiyor bunlar. 49 liraymış bak. Şunu görünce hemen çikolata aklıma geliyor. Şu da bisküvi kapaklı. Çok güzel. Bir de şöyle modeli var. Bir de şunu gösterelim. Şöyle 4 kutu oluyor bak.
Hı hı.
3 kutu bisküvi, bir tanesi de çikolata şeyli oluyor, kapaklı. 49 lira bir fiyatı var. Salata kurutucusu var arkadaşlar. Şöyle 5 litre. Fiyatı neydi bunun?
199 TL'ymiş.
Tamam. Bir tane şöyle beyaz var.
Ben tuttum.
Bir de şöyle lacivert var. Şöyle.
İki rengi var. Belki daha çok renk gelirse onları da ilerleyen zamanlarda gösteririz.
Evet, 5 litre yani. Şeyi gelmiş böyle sütlük.
Sütlük.
16 santim.
Buldum, etiketini koymuşlar Allah'tan.
Ha, dur.
Yeni ürünlerden bu da bu arada.
Hascevherin. Dur bir bakalım nasılmış modeli.
Bak ben bu Hascevher'in tencerelerini gördüm. Şeylerini gördüm. Sahanlarını, tavalarını gördüm. Ama sütlüğünü hiç görmemiştim. Şimdi o da nasip oldu.
İyi oldu. Evet evet, çok güzelmiş.
Yeni bir model falan herhalde. Çünkü ben bunu başka marketlerde hiç görmedim.
Aa, çok güzel ya.
Sütlük diyor ama 16 santim büyük bayağı.
Bu tencere gibi baksana, büyük.
Evet evet. Bunda yumurta haşlanır. Her şey yapılır.
Sos yapılır. Her şey yapılır. Çok güzelmiş. Çeliği de güzel.
Gelecek ürünlerden bambu kapaklı baharatlıkta Rakle markasına ait.
490 cc. Fiyatı ne bunların?
Yok fiyatı maalesef.
Ama bunlar çünkü yeni olduğu için bak içleri de cam.
Hı hı.
Çok güzel ya bunlar.
Şöyle koyalım yan yana.
Bak çok ağır duruyor, güzel duruyor. Şöyle pul biberlik de var. Bir sürü var arkadaşlar. Bu da pul biber. Yani isterseniz beyazını alırsınız.
Bu da pul biber.
Bu da pul biber.
O da pul, tuz.
Bak tuz da var. Böyle değişik değişik şeyleri var.
4700 bir tane bıçak bileyici gelmiş. Bunların fiyatı da 159 lira. Bunlar iyi mi acaba ya?
Bunlar da bilmiyorum.
Pratik markasına aitmiş.
Kullanan varsa bize yorumlara bekliyoruz.
Onu gösterelim hani elindekine. Şöyle bir tane waffle tavası var.
Şöyle bak.
Bu da 600 liraymış. Papilla'nın.
Döküm böyle 19 santim.
Hı hı.
Böyle güzel bir Tut tut.
Tutayım mı şöyle yansıyor da. Böyle göstereyim.
Bak şöyle saklama kapları da gelecek. 250 milim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları 24 lira. Bak ne tatlı renkler.
3 tane var içinde. 250 mililitreymiş bu.
Bir de şöyle var. Üçlü 300 milim. Bu da 24 lira.
Hı hı. Hepsi aynı fiyat. Şöyle bak, renkleri çok şahane değil mi?
Çok tatlı renkleri var. Bunlar da hepsi gelecek haftanın ürünlerinden. Bunlar da aynen yeni gelecek.
Yeni gelecek ürünler.
Şöyle kapuçinili şeyler var.
Cappuccino'lu. Hani şey kahve yerini düzelteyim dedim yoksa şey için değil, çok da önemli değil de.
Heh. Düzelt düzelt.
Hı hı.
Mumluklar var. 99 lira.
Bunların kokusu kahve kokusu. Mesela şu americano kokusuna benziyor. Şu macchiato kokusuna benziyor. Bu da cappuccino kokusuna benziyor. 3 farklı çeşit var.
Hı hı.
Bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden ve fiyatı da 99 TL.
99 TL.
Bardakta böyle.
Kapuçini. Ay söyleyemiyorum da söylemeye çalışıyorum da.
<laughs> Bardakta böyle cappuccino'lu kokular.
Cappuccino'lu. Heh, şimdi söyledim. Biraz